Dina,
He.
Sonra Mutlu'yla bir daha götürdü.
demedim mi bin sekiz yüz seksen bire gidelim diye?
Hani sanki çok memnun kalmış gibi Mutlu'yla gittiğimizde bir daha oraya götürdü.
Dedik.
Hani çok memnun kaldık.
Sor, karına sor.
Harikaydı.
Nereye gidelim?
Nereye? Belediye olduğun yere.
Nereye gidelim Dina? He?
Belediye olduğun yere.
Ha, belediyenin olduğu yer. Oğlum herkes orayı istiyor.
Evet. Herkes öyle istiyor.
Herkes.
Evet, bugün...
Mutlu'yla da oraya götürdü bizi. Bana dedi ki sahilde sana şey bira içireceğim dedi. Gittik birayı da orada içtik. Birası bile güzel.
Ulan Hakan tam bir film.
Evet Yalçın, bizi nereye götürüyorsun?
bin sekiz yüz seksen bire belediyenin kahvaltı ve bira salonu ama e, bir birayı e, belediyenin yeri olduğu için Efes daha kötü veriyor oraya.
bin sekiz yüz...
<laughs> Kutudan daha kötü çıkıyor. Öldürecek bu oğlan beni.
Klimayı aç biraz ya.
<laughs> Ya bir memnun ol, bir memnun ol biraz.
Yandım. Yandım.
Pencereyi aç, klimaya para vermeyelim artık.
Seviyorum ben Hakan'ın bu hallerini.
Değil mi?
Vallahi.
Evet.
Hiç sinir olmuyorum.
Klimayı açsana ya.
Pencereyi açtım işte.
Neden? O çok eser.
Çünkü şey yakıt yakıyor Hakan.
Ha, saçımı yıkadım. Hasta olurum.
Ha, hasta olur, hasta olur.
Aa, o zaman aman ha.
İşte klimadan tamam te- tam tersine klimadan hasta olursun.
Tabii ama işte artık. Evet. on sekiz derece yeter mi Hakan?
Evet, nereye götürüyorsun Yalçın Sabırlı bizi?
Ben mi?
He.
Sürpriz. Aşağı, bu sefer Hakan'ı yanıltıp sahildeki belediye kafeye <laughs> gidiyoruz.
Bence Seferihisar'ın belediyesinin kafesine gidelim.
Hayır. Güzelbahçe Belediyesi sahilde ama.
Hayır, belediyeler illa kötü yapacak diye bir şey yok ki. Ama orasının çok kötü olduğunu bile bile sürekli oraya gidilir mi kardeşim yani? Senin ağzın metalden mi? Anlamıyor musun yani? Adam iğrenç üstü yapıyor. Diyor ki gelmeyin bana diyor.
Sahildeki belediyeye gidelim mi Hakan?
Adam gelmeyin bana diyor. Adama bir tost istedim sanki şeyden adam iki tost getirdi bana. Yani keşke yarısını getirse lezzetli olsa. Tostu bile lezzetsiz yapar mı adam yani?
Peki Hakan, sahildeki belediyeye gitsek olur mu? Belediyenin kafesi.
Olur.
İyi. Ben de oraya gidiyordum.
İyi bakalım nereye gideceğiz?
Orayı, orayı kabul ettirmek için daha kötüsünü gösterip hani
Şuna mı basacağım?
Evet.